Selamünaleyküm. Ramazanınız da mübarek olsun. Ellerinizden öpüyoruz. 14 mega olmak üzere toplam 101 projemizi Bolulu hemşehrilerimizin beğenisine ve takdirlerine sunduk. Çok güzel, coşkulu bir katılım oldu. Bolu'nun en büyük kapalı spor salonunu kendi gönül rızalarıyla, samimiyetle gelerek doldurdular. Burada 14 mega projemizle toplam 101 projede her kesime hitap etmeye çalıştık. Bunlardan biri de sizin de sorduğunuz gibi tabii ki emeklilerimize verdiğimiz müjdeydi. Onlara iki büyük projeyle müjde verdik. Biri de dini bayramlarımızda 5'er bin lira ihtiyaç sahibi emeklilerimize ikramiyeyi biz Bolu Belediyesi olarak vermeyi taahhüt ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımız her iki dini bayramda ikramiye veriyor. Biz de yine iki bayramda iki ikramiye ile de onların bütçelerine katkı sağlamaya çalışacağız. Ayrıca durumlarına göre çocuk evde var olan evlatları, torunları evdeki durumlarına göre de yine su faturalarımız dahil olmak üzere belediye sosyal tesislerimizde ve restoranlarımızda yine belediyenin tüm imkanlarından da indirimli ve bazılarını da ücretsiz faydalandırmayı planlıyoruz. Malumunuz 65 yaş üstü ulaşımda ücretsiz gidiyor. 65 yaş altında da ihtiyaç sahibi emeklilerimiz için de yine biz sübvanse ederek, hat sahiplerine biz parayı ödeyerek onlara ücretsiz ulaşımında yolunu kolaylaştırmaya çalışıyoruz. Belediyemizin kendi gücü diyoruz. Onu derken bir yandan kurumlarla işbirliği diyoruz. Bir de merkezi hükümetimizin uyumu diyoruz. Bu uyumla şimdi önünde bulunmuş olduğumuz stadyumumuzu Gençlik Spor Bakanımızdan sözünü aldık. Çarşamba günü de Sayın Bakanımız, Sağlık Bakanımız Fahrettin Koca Beyefendi ilimizi teşrif edecekler. Ve orada da inşallah kendilerinden şehir hastanesi başta olmak üzere sağlık müjdelerini alacağız. Ben öncelikle tüm hemşehrilerimizin ve bütün vatandaşlarımızın, İslam aleminin Ramazan ayını tebrik ediyorum. Ramazan ayı huzur ayı, barış ayı, bereket ayı. Hem ilimizi hem memleketimizi hem de İslam alemiyle birlikte tüm insanlığa barış, bereket ve huzur gelsin.